Herkese merhaba. Bugün bir saten etek dikeceğiz. Ee, bu şekilde üçgen katlıyorum kumaşımı. Kalıp olarak başka bir saten eteğimi kullandım. Sizler kalıbını beğendiğiniz bir eteğinizi kullanabilirsiniz. Üçgenin en uç kısmına bu şekilde beli yerleştiriyorum. Daha sonra paylı bir şekilde çiziyorum. Etek ucunu da aynı şekilde pay vererek çiziyorum. Daha sonra da keseceğim. Yan dikişine geliyor sıra. Yan dikişlerini yaparken fermuar boşluğunu hesaplayarak fermuarı yerleştirdikten sonra alt kısmını dikiyorum. Daha sonra fermuarı dikeceğim. Kumaşımın yanında bir sıkıntı olduğu için ben biraz derin dikmek zorunda kaldım. Sizler normal düz şekilde dikebilirsiniz. Burada fermuarın alt kısmında bir potluk var. Onu ütü ile düzeltiyorum. E, satenlerde zaten e, belini katladığınızda da oluşabilecek potlukları ütüyle rahatlıkla düzeltebilirsiniz. Burada bel kısmına overlock yerine çapraz dikiş atıyorum. Daha sonra tek bir şekilde katlayacağım.
Belini katlıyorum. Ben e, kemer yapmak istemedim. Diğer saten eteğim kemerliydi. Bunu daha basit e, göstermek için hem de e, daha pratik olduğu için böyle kemersiz denemek istedim. Sizler belinizi ölçüp ona göre bir kemer kesip yerleştirebilirsiniz. Beli gösterdiğim şekilde diktikten sonra etek ucunu da iki kere katlayıp dikiyorum. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.